Hadi başlayalım. Evet beyler. Tekrardan birlikteyiz. Operasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Verdansk'tayız. Yalnız kurt olarak.
Got gas closing in fast.
Evet, savaş başlasın.
Changing mags.
Bir takılma mevcut. Şu an sunucularda bir sorun olmalı. Bağlantıya geçiyorum. Deneme 1-2, sesim geliyor sanırım. Evet. Şu an düşman bölgesine sızmış vaziyetteyim. Şu an bir düşmanla sıcak temasa girebilirim. Önümde bir bomba patladı. Destek gelmeyecek mi bana? Pekala. Yalnız başımayım.
I need mags.
Oğlum ben nasıl ölüyorum lan? Ben daha yanak. Allah belanı versin hem. Allah belanı versin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Heh! Nasıl vurabiliyor beni? Ah. Gerçekten yani.
They're ready.
Sinir olmamak mümkün değil.
Be ready. You're next.
Ah. Evet, maalesef gulağa düştük.
Success means redeploy.
Yani alacağım düşmana alamadım yani. Böyle bir şey olamaz. Bu tabancaları hiç beğenmiyorum bu oyundaki, hiç yani. Kesinlikle yani bok gibi. Black Ops tabancası bir de en iğrenç. Yani adam odaklanamamış galiba, bağlantısı kopmuş, bilmiyorum.
Let's do this.
Neyse, bedavadan öldük, bedavadan çıktık kulaktan. Yapacak bir şey yok. Yani boş yere kulak hakkımız gitti ama.
Bounty contract here.
Şu kontratı alacağım.
Evet, iyi gidiyoruz.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Yeleğimizi tazeleyelim. Sonra tek yemeyelim bir de. Evet. Üzerlerine basacağım. Beni çok öfkelendirdiler. Beni çok öfkelendirdiniz.
You're losing ground. Move it.
Hadi be. Geber.
All bounty targets destroyed. Hell of a job. Precision airstrike available. You've got a loadout drop inbound.
Silahımı çekeyim şuradan. Maskemi de aldım. Tamamdır. Heh, biri daha geldi. Adi herif peşliyor beni. Şimdi sana göstereceğim ben. Geber! Geber pislik! Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun? Bir de peşliyor. Ne oldu? Ve o sineklik yapanı da avlayacağım. O sineklik yapan neredeyse o sineklik yapanı da avlayacağım. Hadi ateş etsene tekrar. Hadi yerini belli et. Hadi kahrolası. Hadi göster kendini lanet herif. Heh. Korkak. Biri daha indi.
I marked the point containing enemy intel nearby.
TerminaTurk skin'i var bunda.
Capture it for
O karakteri vurmak çok zor.
Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound.
Reloading.
Belki üstüme basar. Siperimi alayım ben buradan.
Impact. No hit.
Üç leşimiz var. Operasyonlar tüm hızıyla sürüyor. Hadi göster.
Evet. Görünürde kimse yok. Gördüm. Umarım beni görmemiştir. Gördü beni kahrolası. Geber! Geber! Dört leş.
Scratch that.
Arabaya geri bindim. Evet, biri daha var. Hadi göster bakalım. Hadi. Hadi.
Change it.
Nasıl ölmezsin ya? Nasıl ölmezsin?
Spring mine spotted. I'm taking effective fire.
Geber. Geber.
Reloading.
Wallhack Turkish Trash mı? Ne alaka lan? Ne alaka? Geri zekalı. Ne alaka?
Good work. Hold down the point until it...
Adam bir de val diyor utanmadan.
Loadout drop headed your way.
Biri daha geliyor.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Oh, durmadı, kaçtı. Evet.
Capture complete. Hell of a job. Uploading information on the next gas.
Büyüyü patlatalım.
Requesting recon.
Selfie'mizi aldık. Tamamdır. Şuradan bir yedek silah alsam iyi olacak.
UAV is bingo fuel. Returning to base.
Herhalde çatıda biri var. SMG aldım yedek silah olarak.
Bounty contract here.
Kim o sıkan ya? Lan ne alaka lan? Ne alaka? Oğlum bu adamlar ben hareket halindeyken beni nasıl tek atıyor bunlar ya? Nasıl tek atabiliyor ya?
Gas is close.
Biz vurunca adamın armoru kırılıyor. Biz vurunca armoru kırılıyor. Bunlar tek atıyor. Hala sıkıyor şerefsiz bak. Hala sıkıyor.
Targets marked. Kill them all.
Evet. O beni düşüren kim? Ben onu çok merak ediyorum ya. Onu çok merak ediyorum gerçekten. Hani nereden vurdu? Nereden düşürdü beni? Evet, burada biri var. İşte büyük ihtimal. 7.
Throwing stun grenade. Taking effective fire.
Beyler bakın yani iki tane oraya sersemletici bomba atıyorum.
Primary objective.
Stun atıyorum. Ve adama gram işlemiyor. Yani gram işlemiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten stunlar hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bu neymiş lan böyle? Bunun silahlarına bak. Bu ne böyle ya? Bu hangi silah acaba?
Switching mags.
Tam çıkaramadım ya. Neyse bununla ilerleyeyim olmadı. Lan silah bozuldu lan. Düzel lan düzel. Tamam. Sanırım düzeldi. Tam bomba atar varmış altında da.
Oo, çok güzel. Self çıkarsa harika olur içinden. Hadi be, çıkmadı.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Kimse yok gibi duruyor ama. Yani benim bir self almam lazım kendime bir de. Evet, bir self patlatalım ya. Şuralara bakayım, belki çıkar mı kar sandıklardan. Yok.
Hunt contract here.
Kontratı da alayım gelmişken.
High value target located. Bring them down.
Buy station here. Cancel my last. Buy station here.
You've got gas moving in.
Scratch that. Buy station here.
Evet, oradaki markete gideceğim.
UAV standing by.
Şurayı bir patlatayım.
Requesting recon flyover.
Oo, yakında biri var. Ananı al.
Airstrike ready for tasking.
Oğlum.
Too close.
Buradan benim uzamam lazım. Buradan uzamalıyım. Selfie almadık ya. Tamam, şimdi her şeyimiz var. Tamam, yeleği de aldık. Tüy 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 tüy. Evet, geri çekilelim hemen.
Tasking request received. We're done.
Evet, selfie'miz var. Şöyle bir mayın daha mı atsak ya? Nereye koysak acaba? Sanki biri var gibi orada ama. Heh, tamam. Biri kulede. Belli oldu yeri. Başka sıkan yok ama. Kuledekinin yeri belli oldu olmasına da. Sniper'ım yok benim ama ya. Bırakmıştık onu. Hah. Aynen. Tamam şimdi. Bak istasyonda şu an savaşıyorlar. Onları üstüme çekmeliyim. O sağ kalanı üstüme çekmeliyim. Gördüm. Gördüm. Ah siktir oradan be. Adam köpek gibi tarıyor.
Changing mags.
The bounty target.
Belki gelir diye ateş ediyorum ama onu tahrik etmeye çalışıyorum. Şu an.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Taking effective fire.
Ah siktir oradan. Of. Dikkatim dağıldı bir an ya. Adam az kalsın paketliyordu vallahi beni.
Reloading.
Ah evet beyler. 6 leşimiz var. Operasyonlar tüm hızıyla sürüyor. Hı, biri geliyor. Bir ayak sesi duydum ama. Tahrik ediyorum onları bilerek gelsinler diye ama.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Şimdi belli olur. Bakalım kim nerede ha? Evet. O adi herif burada.
Gas is moving.
I'm reloading.
Adam geride saklanıyor ya. İçeride saklanıyor bir de. Drone'umu patlatmaya çalışıyor. Bak bak. Hareketlere bak bak. Sen kimsin ya?
Evet, şarjı bitti maalesef.
Look around.
Abi adam çok isabetli atıyor.
Switching back.
Çok isabetli vuruyor. Çok isabetli vuruyor. Lanet herif ya.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Hadi şimdi göster. Hadi be.
Changing mags.
Alan gelecek. O mecbur gelecek yani buraya. Yakın mesafe çatışması çıkabilir. Tedbirli olmak istiyorum. Ya adam bir de göstermiyor bak. Çok göstermiyor yani. İçerilere falan saklıyor. Sonra aniden kafasını çıkarıyor falan. Hani bilerek tahrik ediyorum bana baksın diye ama. Hani bakmıyor da pek. Hani şimdiye başkası olsa belki basardı üstüme. Bu temkinli bir adam. Üstüne gelmemi bekliyor. Daha çok bekler ama. Daha çok bekler.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. The Gulag's locked down.
O daha çok bekler orada. Evet beyler. Ya o buraya mecbur gelecek bak. Yani alan benden yana şu an. Ben alanın içindeyim, o alanın dışında.
Enemy precision airstrike.
Bu air nereden geldi lan?
Friendly loadout drops on the way.
Az siktir. Baskın. Baskın yedik. Baskın yedik.
Set in mine.
Adam deli dana gibi beni arıyor ya. Tuzak attı bir yerlere.
Gas is inbound.
Requesting close air, target marked.
This is Longbow 3-1, target acquired, strike inbound.
Taking fire.
Geber.
Top 10.
Geber pislik. Geber. Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun evlat? Git kumda oyna şimdi. Git kumda oyna hadi. Adi herif.
Dropped an ammo box, load up. Incoming!
Az siktir.
That's it. Shake it. Reloading.
O adam başkası mıydı, bu muydu? Tam onu kestiremiyorum şu an. Hani onu söyleyeyim. O karakoldaki adam mıydı, başkası mıydı bana basan? Tam kestiremiyorum onu. Sanki o sonradan geldi, yerde kaçtı gibi ya. Bakalım. Tamam, güzel. Alana yakınız.
New safe zone located.
Zaten 6. alandayız. Ve tedbirli hareket etmeliyim. Burası ucu ucuna kurtarıyor ya. Şu çatıya atlasam iyi olacak gibi. Ama alanı bekleyelim. Ne olur ne olmaz. Alanı bekleyelim. Bir bakalım, bir yerleşsinler bakalım. Biz de bekleyelim burada bir. Eyvah. Yukarıda biri var. Haritada gözüktü. Yukarıda biri var. Silahında susturucu yok onun, belli. Yoksa gözükmezdi haritada.
You've got
Düşmanın buradan gitmesini bekleyeceğim. Yoksa burada beni çok fena haşlar. Buraya kadar gelmişken ölmek istemiyorum. Evet, sesleri geliyor. Düşman ayak sesi geliyor. Evet, gördüm. Gördüm. Gördüm onu. Gördüm onu beyler.
Stun grenade out.
Dikkatini dağıttım bilerek. Evet. Yemi yuttu. Yemi yuttu. Aşağılık herif yemi yuttu. Hadi gel şimdi bana doğru. Hadi bana doğru gel. Maskem var. Maskem var. Maskem var. Sıkıntı yok. Maskem var. İşte bu. İşte bu. İşte bu!
gas is inbound. Marking new safe zone.
Changing mags.
3 kişi kaldı. 3 düşman kaldı. 3 kahrolası herif kaldı. Yerim şu an çok iyi beyler. Bak yerim şu an çok iyi. Çok iyi. Yerim şu an çok iyi.
You're losing ground. Move it.
Yerim şu an çok iyi. Hadi be, yemedi. Burada olduğumu biliyor artık. Sanki bir ayak sesi daha geldi ama. Evet, altta bir şeyler oluyor. Alt şu an biraz karıştı gibi. Yani çift ayak sesi geliyor. Evet. Evet.
You're in the top three. Don't let up now.
Geber!
Only two left.
Birebir kaldık. Birebir kaldık. Hadi bunu da haklayıp görevi tamamlayalım beyler. Bunu da haklayıp görevi tamamlayalım. Buraya kadar geldik. Bu operasyonu tamamlamalıyız.
Gas is moving.
Kahretsin.
New safe zone located.
Kahretsin. Alan çok kötü yere verdi. Düşman nerede şimdi? Onu tespit etmeliyim.
Gas is moving.
Düşman altında değilse çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı yaşarım. Nerede acaba? Burada yok.
Enemy airstrike in the area.
Thank you. Find medical.
Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Out. We're close.
Buraya kadar gelmiştim, lanet olsun.
The enemy.
Nasıl bu alan orada durur ya? Bu alan oraya nasıl gider ya? Ah, cezanı versin emi. Kahretsin ya. Şalık herif kahretsin.